Nisanur! Nisanur, al bu bebeği.
He.
Sen şimdi bu bebeği al, git sakla, tamam mı? Ben de bulmaya çalışacağım. Bakalım bulabilecek miyim? Hadi bakalım. Oo, nasıl koşuyor? Hadi bakalım. Tamam, bekliyorum. Gelin mi? Evet, geliyorum bakalım. Bakalım Nisanur bu bebeği nereye sakladı? Bakalım bulabilecek miyim? Acaba buralarda mı? Evet. Bakalım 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 bakalım. Yoksa burada mı? Of, burada değil be. Yoksa bu atlara mı saklamış? Of, burada da değil be. Nerede bu bebek ya? Evet, bakalım bulabilecek miyiz?
Benim baba.
Nisanur, nereye sakladın bakayım bu bebeği?
Tamam değil.
Göstereceksin mi? Gerçekten mi?
Söyleteyim.
Aha, Nisanur gösterecekmiş bana. Hadi bakalım, neredeymiş bakayım sakladım bebek. Oh, oh be, eninde sonunda bebeği buldum be. Oh be.
Bu da.
Bakayım.
<laughs>
Aha, buradaymış be.
Vereyim mi?
Evet, ver bakalım.
Tamam.
Ver bakalım bebeği.
He.
Ulan bu bebeğin diğer ayağı nerede?
Bilmiyorum ki.
Ulan bu bebeğin diğer ayağı nerede?
Koparmışlar.
Kim koparmış?
Bilmiyorum ki. Teyze koparmış.
Allah Allah. Ben böyle bebek istemem. Ben böyle bebek istemem. Ben gidiyorum, ben öyle bebek istemem. Aha, benim bebeğim buradaymış. Bak, burada çok tatlı. Bak, ayakları da var, şey de var, gözleri de maviş maviş. Evet Nisanur. Şimdi ben saklayacağım, sen bulacaksın, tamam mı? Tamam mı? Evet, Nisanur değişik danslar ediyor ama olsun. <laughs> Tamam. Şimdi ben saklıyorum bu bebeği, bakalım bulabilecek misin? Ey, nereye saklayacaksın beni? Dur dur, saklayacağım seni, dur. Hiç Nisanur'un bulabileceği bir yere saklayacağım. Böyle sen şuraya gir, hop. Ha. Hatta şöyle şunu da üstüne atayım ha. Nisanur. Gel bakalım, bulabilecek misin?
Ama nerede?
Nerede bakalım bebek? <laughs> Hiç bakma sağa sola, bulamazsın buralarda. Bak bakalım nerede?
Burada mı sakladın?
Bilemem, bakacaksın. Bebek, bebek burada. Buraya sakladım ama Nisanur göremiyor onu burada. Evet, nerede?
Bakayım. Bakayım.
Şş, sesini çıkarma, tamam mı? Nisanur burada, tamam mı? Sesini çıkarma. Evet, nerede Nisanur? Bakalım Nisanur görebilecek mi?
<laughs> Aa, buraya kadar geldi ama seni yine göremedi. Şuraya kadar geldi ama seni yine göremedi. Oley be. Evet, bakalım bulabilecek mi? Hala arıyor ama bulamıyor. <laughs> Hala bulamıyor.
Hı?
Hala arıyor ama bulamıyor.
Ne?
Evet, bulamıyor. Hadi. Hadi Nisanur, neden bulamadın? Evet. Evet Nisanur. Nerede bebek? <laughs> Nerede bakalım? Aa be, buldu be. Tebrikler, aferin.
Tamam, ben saklayayım.
Sıra sen mi saklayacaksın?
Hadi.
Tamam. Ama şimdilik bu kadar video yeter. İzleyen kişiler abone olsun. Sonraki videoyu da daha sonra paylaşırız, olur mu? Like yap Nisanur. <laughs>